Kocam şimdi girdiler kapıdan içeri. Belli ki müjdeli bir haber yok. Neyini soruyorsun? Sakın sakın sen teyzeme bir şey söyleme. Ömür ne söyleyecekse kendisi söyler. Bak öbür kız da hamile da. Sakın insanları tedirgin edip boş yere üzme. Tamam, ben de seni seviyorum. Hadi.
Çıkıp yanına bir şey ister misin diye sorsam mı?
Şimdi yalnız kalmak ister o. Üstüne gitmemek lazım.
Ne demek üstüne gitmemek lazım İlyas? Sen bacım benden daha iyi mi tanıyorsun?
Maalesef evet Behzat. Senden daha iyi tanıyorum.
Boş boş konuşma. Karı koca bir psikoza girmişsiniz. Hiç kusura bakma, beni de o kuyulara çekemezsin. Sen doktor tam olarak ne dedi bana onu söyle.
Çocuğunuz olmayacak dedi.
Çocuğunuz olmayacak derken?
Milyonda bir ihtimal yani.
İyi. Müsaade et, bacımla bir görüş.
Behzat daha fazla canını sıkmasak mı?
İlyas bak emin ol bacımı senden daha iyi tanıyorum. Şimdi müsaade et gözünü seveyim.
Müsaade senin.
Eyvallah kardeşim.
Yalnız kalmak istiyorsan gelmeyeyim kardeşim.
Gel abla gel otur.
Bu konuda konuşmak istemiyorsundur biliyorum. Bu konuda ben de hiç konuşmak istememişimdir. Biliyorsun. Çok istedim ama neticede ben de bir evlat sahibi olamadım. Olmadı işte. Nasip değilmiş dedim hep. Yıllarca sevdiğime kavuşamadım. Kavuştuğumda da her şey için çok geçti. Ama yaşamak için değil de. Bak bugünlere geldik işte. Hayat devam ediyor. Bu sızı hala içimde mi? İçimde.
Bir evladım olsa nasıl olurdu diye düşünmediğim tek bir günüm bile yoktur. Ama çok şükür. Bir ailem var. Sadece kardeşimi kastetmiyorum. Hepinizi diyorum. Çok büyük bir ailem var.
Sağ ol abla, sağ ol. Vallahi ablam olsa ancak senin kadar severdim. Ama dediğin gibi işte nasip.
Nasip. Demem o ki İlyas. Sahip olamadıklarımıza üzülmek yerine sahip olduklarımıza şükretmeyi bilmek lazım.